Kıskanç. Manyak karı. Öküz.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Gördüğün gibi.
Ben annemi getirdim de bendeydi o. Biraz oturduk, şimdi dönüyorum.
İyi. Güzel.
Araba kullanıyorsun.
Ben şey ya, öyle çok uzak bir yere gitmeyeceğim. Merak etme yani, bir sıkıntı yok. Ehliyetimi de alacağım ya. En yakın sınav Şubat ayındaymış. Bitecek yani o sıkıntı da.
İyi, hayırlı olsun bakalım.
Eyvallah, sağ ol. İyi o zaman neyse, ben seni tutmayayım.
Yok tutmuyorsun, işim yok ama asıl ben seni tutmayayım. Bu arada doğum günün kutlu olsun. Bir de saçların da güzel olmuş.
Eyvallah, sağ ol. Çok alışık olmadığımız bir model ama bakacağız. Cemre, sen iyi misin?
İyi.
Gerçekten soruyorum sana, emin misin?
Eminim.
Kuzey! Merhaba.
Merhaba.
Cemre seni de yakalamış ha.
Yok biz araçlarımız bu yolda karşılaştı da tesadüf oldu yani.
Görüşürüz.
Ne güzel. Sen nereye?
Ben işe gidiyorum.
Ben de sahile kadar gidecektim.
Tamam gel atayım seni de.
Arabasını göstermeye gelmiş. Çok güzel ama.
Gerizekalı.
Çatalcalı olanları duydun mu?
Duydum. Şimdi onun yanına gideceğim. Motorla karşıya geçeceğim.
Ha. E istiyorsan ben seni burada bırakayım.
Olur.
Tamam.
Bu arada bir ara Ali'nin ormanına gidelim mi? Fidanlara filan bakarız. Ormanda koşu falan yaparız, piknik yaparız.
Tamam bakarız.
Yarın olur mu?
Yok yarın olmaz. Yarın çalışıyorum.
O zaman haftaya.
Tamam konuşuruz bunları ya.
Tamam.
Ayarlarız bir program.
Tamam. Görüşürüz. Çok teşekkür ederim.
Hadi kendine iyi bak.
Hoşça kal.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.